Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle HKS sistemi nedir? Hakan Hoca Koçluk Sistemi. Bununla ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Şu ana kadar elde ettiğim tecrübeler bana şunları göstermekte arkadaşlar. 20 yıldır öğrenciler çeşitli yerlerden kurslar almaktalar. Dershanelerden ya da atıyorum kurs merkezlerinden, özel ders hocalarından, online ya da offline sistemlerden. Aynı zamanda bir sürü eğitim paketi, kitap, soru bankası vesaire. Ve hocam ben bütün bunları aldım. Yaklaşık 30-40 tane kitabım var. Şu dil, bu dil, şu dil. Reklam yapmak istemiyorum şimdi arkadaşlar. Fakat 55'i geçemiyorum hocam. 49 bareminde kalıyorum ya da 40'ı geçemiyorum hocam. Ben kendimi kötü hissediyorum. İngilizce'de yeteneksiz miyim? Özgüvenim gitti şeklinde inanın her hafta en aşağı 10 telefon görüşmesi yapmaktayım. Sağ olsun öğrencilerimiz HKS sistemini tanıdıkça ve arkadaşlarına söyledikçe benim de gerçekten dijital yoğunluğum arttı. Şimdi ben birazcık bu gelen şikayetlerden, bu gelen problemlerden yola çıkarak kendim zaten yıllardır uyguladığım kendi koçluk sistemimi dijitale döktüm. Bundan bahsetmek istiyorum. Bu ne arkadaşlar? Bu şu. Uzakta bir yerdesiniz. Bu Ankara olur, İstanbul olur, hiç fark etmez. Ulaşılabilir olmamız önemli. İnternet elimizin altında. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen size bir plan yapıyorum. Nedir bu plan? Haftalık kaç saat ders çalışabiliriz? Bu günde 1 saatten 7 saat, günde 2 saatten 14 saat, günde 3 saatten 21 saat, günde 4 saatten 28 saat. Burada şunu karıştırmayalım. Herkes ihtiyacı, hedefi, bulunduğu hayat koşulları kadar çalışabilir. Bir cerrah öğrencimle biz günlük 40 dakika çalışabiliyor. Böyle plan çizdik. Bir zamanı müsait olan yüksek lisans öğrencimle haftalık 35 saat ders planı çizdik. Hedefi olan havacı bir subay arkadaş için 90-95 baremi almış, 100 almak istiyor. Bunun için farklı çizdik. Yani burada arkadaşlar nokta şu. Hakan Hoca ile yani benimle bir kere bir telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Bu telefon görüşmesinden sonra bir Zoom bağlantısı yapıyoruz. Ya da işte Google Meet, fark etmez yani. Burada ben sizin ihtiyacınızı, İngilizce seviyenizi ve hedefinizi belirliyorum. Haftalık kaç saat çalışacağımızı belirliyorum. Bunu bir plana döküyorum. Daha sonra plana döktükten sonra arkadaşlar kendime ait bir takım temel, orta ve ileri düzeyde olan kelime kitapları, gramer kitapları, reading ve skills'e yönelik sınavın her bölümünü kapsayan kitaplarım ve çeşitli yayınlardan derlediğim ürünler var arkadaşlar.
Dedim ya 20 yılımı verdim. Kolay olmadı yani bunlar. Yani burada masa başında bu kadar rahat konuşabiliyorsak bazı şeyler kolay olmadı arkadaşlar. Dolayısıyla bu kitapları da haftalık planınıza göre hangi kitaptan hangi soruları çözeceğinizi, çözülen soruların yanlış analizi, yanlış yapılan sorularda benzer soruyu geri dönüp size gönderme. Bu çok önemli bir detay. Artı hangi kelime kitabını nasıl kullanacaksınız? Temelde eksiğiniz nerede? Bağlaçlar konusunda mesela tanıyorsunuz ama boşluğa hangi bağlacın geleceğini bilmiyorsunuz. Ya da cümleyi hiç anlamıyorsunuz. Bırakın bağlacı hocam, ben cümleyi anlamıyorum. Bu seviyede misiniz? Bakın, seviyesizlik diye bir şey yoktur. Seviyenizi bilememek vardır. Bir uzmanla danışmanız lazım. Bir tecrübeli bir hocaya danışmanız lazım. Ben ne diyorum? HKS sistemiyle kısaca size plan yapıyorum. Kitap vesaire, PDF, edat liste, şu bu her şey bana ait. Kelimeler nasıl öğrenilir? Nasıl unutulmamalı? Hafıza teknikleri, kelime öğrenimi, AKS sistemi, başka bir videomda bahsedeceğim. Akıllı kelime sistemi öğrenimi. Bunların hepsini arkadaşlar siz öğrencisiniz. Enerjinizi çalışmaya, ben planı sizi nasıl çalıştıracağımı ayırıyorum ve hedef puanımızı alıyoruz. Garantili bir sistemdir. Girdiniz. 65 hedefimiz vardı. 5 ay önce benimle tanıştınız. Haftada 14 saatle çalıştınız. Ama 65'i alamadık. 54 aldık. Olabilir. Biz mükemmeliz demiyoruz. Biz işimizi en iyi şekilde yapıyoruz diyoruz arkadaşlar. İşimizi en iyi şekilde, en yakışır şekilde, en hak ettiğimiz şekilde yapmak istiyoruz. Ve alamadınız. Bir sonraki sınava ücretsiz tüm eğitimlerden artı video gönderimi, artı koçluk sistemi ücretsiz devam edecek. Ama burada öğrencimizde istediğimiz tek şart var. Nedir? Plana %80 sadık olmak. Yani %20 filan illa olabilir. İnsanoğluyuz. Artı bu HKS sistemiyle beraber arkadaşlar öğrencimiz şunları söylüyor. Bakın hocam kendime güvenim geldi. Hocam İngilizce benim için öğrenilmiş çaresizlik olmaktan çıktı. Hocam şu kadar bu kadar kitaba, bu kadar kursa para verdim. Ama gerçekten bu para gereksizmiş. Zamanım ve paramın kıymetini daha iyi anladım. Sizin koçluk sisteminizle tanıştıktan sonra. Şimdi HKS arkadaşlar bir başarı garantisidir. HKS tescilli markası bana ait olan kendi tecrübelerimle elde ettiğim, sentezlediğim, her öğrenciye farklı plan uyguladığım sistemdir. O yüzden bu bir parmak izidir arkadaşlar. Yani herkesin parmak izi farklı, herkesin HKS'si farklı. O yüzden bu videoyu Çekmemizin ve yayınlamamızın sebebi HKS nedir'i daha iyi tanıyalım. HKS öğrencimizi hedefe götüren, hedefe giderken nasılı, ne sıklıkta, ne zaman, neye çalışacağını belirleyen, sorularınıza dönüt alabileceğiniz, yanlış sorularınızı analiz edebileceğiniz ve her an telefonun ucunda bir Hakan Hoca, bir koç olan bir sistemdir. HKS ilk ve tektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelirken şunları siz de not almanızı ve bunları yapmanızı bekliyorum ve size bu anlamda ricada bulunuyorum. Nedir arkadaşlar? Lütfen kanalıma abone olunuz. Instagram, Telegram, sosyal medyada gerçekten bir şeyler yapmaya çalışan ben ve ekibim var arka planda. Bir emek var arkadaşlar. Bu emekler sizlere gerçekten zamanımızı ayırıp bu emekleri veriyorsak siz de kanalıma abone olup yeniliklerden haberdar olun. İhtiyacı olan arkadaşlara önerin ve lütfen öğrenilmiş çaresizliği yaşamayın ve yaşamasına kimsenin izin vermeyin. Arkadaşlar bu videomu da bu şekilde bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.